Herkese selam, ben Efeasy. Bugün Hardcore serisine devam ediyoruz. Yanımda Gökdeniz var, hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Gökdeniz'in kanalını da açıklamaya bırakıyorum. Önceki bölüm yaptığımız evi sizlere göstereyim. Burası birinci kat, sandık ve ocaklarımız var. İkinci katımız ise şimdilik boş. Burada bir balkonumuz var. Bir önceki bölüm başlayıp bitiremediğim tarlam, kovam olmadığı için. Tarla ile ilgili yorumlarınızı okudum. Tarlayı daha verimli olacak şekilde yenileyeceğim. Kanka, yemeğin var mı senin?
Çok az var ya.
Benim de. Sen yemek bulabilir misin? Ben de odun kırayım.
Burada domuzlar var. Onları keserim ben.
Tamamdır. Gökdeniz'in bir önceki bölüm bulduğu mağaraya gideceğiz.
Burada bayağı bir domuz var.
Evet, ben de görüyorum onları. Hatta sana yardıma geleyim. Tavuk falan da varmış, çok iyi.
O bayağı tavuk var.
Evet, gel buraya. Şimdi mağara için hazırlık yapalım. Şöyle burada kömürlerimiz vardı, meşale yapayım hemen.
Kaç tane etin var senin?
2 tane tavuk eti, 2 tane domuz eti var.
Oo, bende 17 tane domuz, 3 tane tavuk eti var.
Çok iyi, bize uzun bir süre yeter gibi geliyor bana. Meşaleyi de yapalım. Kömürleri de fırlatıyorum. Evet, Gökdeniz'in bulduğu mağara burasıydı.
Şimdi deneyeceğim.
Burada demir arayacağız. Bu bölümdeki amacımız demir bulup kova yapmak. Birkaç tane taş kazma yapıyorum. İhtiyacımız olacak. Bir tanesini sana atıyorum kanka, alırsın. Oh. Kaç tane öyle? 12.
Yani bir sürü var.
Evet, bize uzun süre yetecek bu. Şimdi meşalemizi alalım. Burada biraz kömür var. Ben kömürleri kırmaya başlıyorum.
Tamamdır, ben de kırarım. Şimdiden kıralım ki ileride kömür ihtiyacımız bayağı bir olacak zaten diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Aldın mı kömürleri?
Buradan, evet aldım ve buradan bir mağaraya açıldı herhalde. Şimdi oraya bakacağım.
Burada da bir giriş var. Aynı yer açılıyor herhalde. Aynen.
Aynı yer aynen. Demir varmış kanka aynen.
Demir var.
Bunları alıyorum ben.
Al al. Ben de ileriye bakayım kanka. Aynı yere çıkıyor lan.
Bayağı büyükmüş. Aşağıda creeper falan da var. Hani buraya giremeyiz ama biraz ilerleyelim mi kanka? Hani duvarda falan demir varsa onları alırız en azından. Şurada ayrı bir mağara giriş gibi bir şey mi var? Şuraya bakayım. Geliyorum.
Yok kanka, boş boş boş.
Boş mu? Tamam.
Ama şu
Kanka amma da bakır varmış ya.
bir tane demir verin arkadaş. Burada bir çıkış var burada. Eve yakın mı acaba?
Bakıyorum oraya.
Sen şimdi iki tane demir topladın. Kova yapabiliyoruz değil mi?
Evet, iki demirim var. Chest'te bir tane demir vardı. Şu an kova yapabilirim.
Bende de bir tane var burada. Ev şurada.
Tamam o zaman. Eve geçelim, zaten akşam oluyormuş. Kovamızı yapıp tarlamızı bitirelim. Şurada bir tane demirim vardı. Yatıyorum hemen. Evet. Ve şu an kova yapabiliyorum. Kovamızı yapalım. Tamam, şimdi tarlaya devam edebilirim. Her bir su bloğunun iki blok yanına su koyarsak bence yeterli olur diye düşünüyorum. İkişer ikişer.
Ben
Şuraya hemen bir tane sınırsız su kaynağı yapalım.
Buraya. Şöyle. Tamamdır. Sularımızı koyduk. Sadece çapalamak kaldı geriye. Kanka bence bu kadar tarla yeterli. Yani iki kişiyiz. Fazlasıyla ihtiyacımızı karşılar bence burası. Büyütmeye gerek yok değil mi?
Zaten büyük ihtimalle hayvan büyütmek için falan kullanırız. Ekmek yapacağımızı çok sanmıyorum.
Tamamdır. Ben o zaman buğday toplamaya geçiyorum kanka. Çit falan yaparsın etrafına. Ben de buğday toplayıp geliyorum.
Bence onu da sen...
Burada çok fazla çimen vardı. Buğday için buraya geldim. Gün batmak üzere ben eve geçiyorum hava kararmadan. Ha, sonunda eve ulaşabildik. Uyuyalım. Tamamdır. Ucuz atlattık. Elimde 51 tane tohum var şu an.
Oha, ciddi misin?
Evet, 51 tane birikmiş. Sen de?
Elime bak. 51 vardı bende de tam.
Sende de mi 51 vardı?
Tam 51 vardı.
<laughs> Yok artık. Bunları ekelim o zaman. Başlıyorum ben ekmeğe. Elimdeki buğdaylar bitti benim. Tekrardan toplamaya gidiyorum.
Benim de.
Burada iki tane tavuk buldum. Kanka bunları ben bizim eve getirebilir miyim acaba? Gelin bakayım.
Evet. Sen git çit yap kanka, ben onları getiririm yavaş yavaş.
Tamam, ben o zaman çit yapıyorum. Bu tavukları bulmamız iyi oldu.
Gitme gel buraya.
Evet, burada birazcık çitim varmış. Hatta kanka evin direkt yanına yapmamıza da gerek yok. Şu boş alanı yapalım. Burası uygun bence.
O kadar küçük yeteceğini sanmıyorum.
Burası.
Şu ağaçları keseriz, şu tarafa doğru genişletiriz kanka.
Aynen, gelecekte yapabiliriz bunları. Evet, tavuklarımız var, hatta bunları çoğaltalım şimdi. Gelin bakayım. Evet, şu an evet 3 tane tavuğumuz oldu şimdiden.
Hani
Ben tekrardan buğday toplamaya geçiyorum. Evet.
geliyorsan şu an gidiyorum.
Dur ben de geleyim kanka, bekle beni. Bindim. Gidelim. Oo kanka köy bulduk. Kanka köy.
Köy mü?
Köy abi çok iyi, şunlara bak.
Ciddi misin?
Kanka çok iyi lan. Sandık falan var mı acaba?
Yok kanka, bunlar ticaret yapmıyor.
Aa, sandık var. Ekmek çıktı. Zaten vardı. Patates var. Patates üretebiliriz.
Kanka ticaret yapmıyorlar. Ticaret yapmıyorlar.
Aynen. Neden acaba? Kanka chestlere bak, ne var, güzel değerli bir şey çıkar mı?
Bilen varsa yorumlara yazabilirim bu arada.
Evet.
Cidden köyler ticaret yapmıyor.
20 tane patatesimiz oldu. Patates ekeceğiz kanka. Çok iyi oldu ya burayı bulmamız.
Anlıyorum.
İlerleyen bölümlerde Iron Golem farmı yapabiliriz. Abi çok güzel şeyler yapacağız ya. Bu köy var ya. Bizim çok işimize yarayacak.
Hatta biz evi buranın yakınına bile yapabiliriz. Taşınabiliriz kanka.
Evet, buraya yaparsak daha iyi olur kanka. Buraya bir yere yeni ev yapabiliriz ilerleyen bölümlerde.
Bir sonraki bölüm mü?
Bir tane ticaret yapan köylü buldum. O da çok da işimize yarayacak şeyler vermiyor açıkçası. Zaten elimizde olan şeyler.
Gir kanka, herhangi bir binaya gir.
Ha, uyuyalım. Akşam oluyormuş.
Aynen.
Baya şanslıyız ya kanka. Şu an öyle gözüküyor.
Evet. Aa kanka bu da ticaret yapıyor. Zümrüt alacağım bayağı bir şimdi.
Ne karşılığında veriyor peki Zümrüt'ü?
Saman.
Aa çok iyi. Bir yerde saman balyaları görmüştüm toplu şekilde. İstersen onları kır.
Hallettim ben.
Tamamdır. Burada havuç da buldum. Havuçların bir kısmını aldım. Çünkü hatırladığım kadarıyla köyleri havuçla çoğaltabiliyoruz. Bence bunları buraya bir tane şey yapalım kanka. Kapalı kutu gibi bir şey yapalım. Burada beklesinler. Biz portalları çözdükten sonra götürürüz bence. Köyleri götürmekten vazgeçtik çünkü bayağı zorlayacak bizi. Biz burada onları güvene alacağız. Yaratıklar saldırmaması için. Yani köyleri kaybetmek istemiyoruz çünkü. Şu şekilde köyleri buraya koyduk. Tamamdır. Bende biraz daha odun vardı. Şöyle yardım edeyim. Tamam, o zaman eve dönelim kanka istersen. Akşam olacak yine.
Olur. Bende 16 tane zümrüt var bu arada.
16 zümrüt çok iyi.
Of çok iyi kanka. Tıkla üzerine ve bak.
Ne veriyor? <gasps> Oh, çok iyi. Kanka sende kaç tane zümrüt vardı?
Alabilirim. 17 tane var.
Şaka yapıyorsun. Tamamdır kanka, sen onları al. Zırh problemimizi de çözmüş olduk.
Hemen çözmüş olduk.
Ya kısmen evet. Teşekkürler kankam. Güzel. Çekme içinde kanka.
Aynen.
<laughs> Teşekkürler.
Envanterim dolu değil.
<laughs>
<laughs>
Akşam olmak üzere kanka.
Kanka ben şöyle gel döneriz abi, yetişiriz.
Hadi tamamdır.
Koş.
Hemen bir tane sandal yapayım ben.
Bak.
Atla kanka.
Aşırı iyi.
Bakıyorum.
Orayı göster kanka.
Evet, burada orman da varmış. Burada uğrarız. Şimdi eve doğru yola çıktık.
Ev ne taraftaydı?
Kanka bunun arka tarafından yani devam et.
Allah'ım sen bizi koru ya. Yerin altında da bir şeyler var kanka.
Şu şeylerden, su zombilerinden. Kanka öleceğim. Kanka öleceğim, öleceğim. Oh sıyırdı. Sıyırdı kanka, ölmek üzereyim. Kanka sağ sağ yap Allah aşkına. Çabuk ol. Kanka ölüyordum az daha. Hardcore ve ölürsem biter. Dünya biter. Seri.
Efe hemen indi.
Kanka in de ineceğim.
İyi.
İndim. Ölmemem gerekiyor. Ölmemem gerekiyor. Ah, evdeyim.
Kaç canın kaldı?
Kanka 3 kalbim vardı. Ve bir tane mızrak attığında kanka yanımdan sıyırdı. Oy kalbim nasıl attı bir gör.
Evet kanka onlar.
Ölüyordum az daha.
Ben de nasıl korktum, sağ sol yapıyorum.
<laughs> Kanka iyi atlattık bu geceyi ya. Bak zırh olmasa belki teklemişti beni. Hemen hemen canımı dolduracağım ya. Az daha ölüyordum. Evet ya, tarlamız da neredeyse bitmek üzere. Gökdeniz şu an tarlayla ilgileniyor. Evet, bu bölümde böyle geçti arkadaşlar. Yani bayağı dolu doluydu aslında. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.